Beraber hiç yüzleri gülmeyen çünkü işini kaybedenler var. Trabzon'daki Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Farabi Hastanesi'nde çalışan altmış sekiz işçi iki bin on üçün ilk gününde işten çıkarıldı. Bir de Muğla'da işten çıkarılan özel güvenlik görevlileri var.
Arkadaşlar yaptınız. Sakin sakin. Sakin.
Bağırdılar, sinir krizi geçirdiler, gözyaşı döktüler. Trabzon'da yılın ilk günü işsiz kalan taşeron işçilerin eylemi gergin geçti. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Farabi Hastanesi'nde iki bin on iki yılında temizlik ve güvenlik hizmetinde çalıştırılmak üzere üç yüz kırk işçiyle sözleşme imzalanmıştı. Ama iki bin on üç yılı için yapılan yeni sözleşmede sayı iki yüz yetmiş ikiye düşürüldü. İşsiz kalan altmış sekiz kişinin çoğu kötü haberi yeni yılın ilk günü telefonla öğrendi. Hastanenin acil servisi önünde toplanıp durumu protesto etti.
Hayır, ben bu işi ikinci kez yaşadım ya. Benim üç tane çocuğum ne olacak ya? İkinci kez beni işten çıkarıyorlar ya.
Sloganlarla yönetimi istifaya çağıran protestocu işçileri hastanenin güvenlik görevlileri sakinleştirmeye çalıştı. Daha sonra hastane başhekimi Profesör Doktor Tevfik Özlü grubun karşısına geçti. Neden böyle bir karar alındığını anlattı.
Bu benim kararım değil. Kişisel olarak ben başhekim olarak oturup böyle bir karar vermiş değilim. Bu bir kurumsal karardır. Ben ne desem bu sizi tatmin etmeyecek biliyorum ama hukuki haklarınız saklıdır. Siz bununla ilgili haklarınızı arayabilirsiniz.
Başhekim dönüş yok dedi ve ekledi.
Sizin yerinize hiçbir eleman alınmayacaktır. Asla alınmayacaktır.
Muğla'da da hak arayan işçiler vardı. Milas Bodrum Havalimanı İç Hatlar bölümünde güvenlik görevlisi olarak çalışırken geçen hafta çekilen kurayla işten çıkarılan yüz seksen işçiden sekseni hukuk mücadelesi başlatmaya hazırlanıyor. İşçilere bu mücadelede Özel Güvenlik ve Savunma İşçileri Sendikası yöneticileri destek verecek.